Merhaba değerli hava severler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hemen konuya girmek istiyorum. otuz Aralık akşam saatleri itibariyle Global Forecast System yani Amerika tahmin modelinde kutup bölgesi resmen Ocak ikinci yarısında ülkemizde yer değiştirdi. Çok şiddetli iki adet soğuk hava atağı verdi bu model. Neden bu kadar heyecanlı anlatıyorum? Çünkü bunun temel nedeni üst atmosferdeki verilerle bu verilerin paralel olarak ilerlemesi. Biliyorsunuz ki Kasım sonunda bir Sibirya termik yüksek basıncı ortaya çıkmıştı ve bu Sibirya termik yüksek basıncının kutup stratosferine ısı akışı gönderme ihtimalinin olabileceğini söylemiştim. Ve bu ihtimal Ocak ayının ilk yarısında ortaya çıktı. Ocak ayına girdiğimiz andan itibaren kutup stratosferinde çok büyük bir ısınma bekleniyor. Bu ısınma yaklaşık otuz Kelvinlik bir ısınma. Ani stratosferik ısınma adlı bu fenomende kutup girdabı rüzgarları da yavaşlayacak. Biliyorsunuz kutup bölgesinde stratosfer irtifasında kutup soğuklarını tutan rüzgara kutup girdabı deniyordu. Bu rüzgarlar çok şiddetli ise kutuptaki soğuklar güneye inmez, zayıfsa güneye inebiliyor. Aynı zamanda doğu ve batı olmak üzere iki şekliyle anılır. Eğer doğuya dönerse kutup girdabı paramparça olur, batıda esmeye devam ederse kutup girdabı güçlüdür. Peki bu ısınma kutup girdabında nasıl bir etkiye yol açacak? Hemen size anlatayım. Bu ısınmayla beraber kutup bölgesinde grafikte de gördüğünüz üzere rüzgarlarda bir azalma var. Ama farkındaysanız eksili hanelere düşmemiş. Eğer eksili hanelere düşerse kutup girdabı tamamen ortadan kalkar. Çünkü rüzgarlar doğuya doğru esmeye başlamıştır. bir metre bölü saniyeye kadar olan veriler altına inmiyor. Bu da kutup girdabı rüzgarlarının tamamen ortadan kalkmadığını, kutup bölgesinde yer değiştirme adlı fenomenin gerçekleşebileceğini söyler. Yer değiştirmede kutupta ısınma vardır ama tamamen ortadan ikiye bölünmez. Adı üstüne sadece yer değiştirir. Bu yer değiştirme Ocak ikinci yarısından sonra bizlere soğuk hava atağı getirebilir. iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin on iki yıllarında da benzer yer değiştirme olmuş ve bize çok ciddi kutup soğukları inmişti. Farkındaysanız kutup soğukları diyorum. Yani kutuplardan gelecek. Sibirya termik yüksek basıncı şu anlık ocağın ikinci yarısında ortaya çıkmayabilir. Çıksa da kutupla beraber gelir. Tamamen saf Sibirya soğukları olasılığı çok düşük. Peki bu soğuk hava dalgası gelirse ne olur? Ege kıyıları da dahil olmak üzere çok şiddetli kar yağışları görülebilir ülkemizde. Azerbaycan'da ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bile sıcaklıklar çok çok düşecektir. Tabii Kıbrıs Türk Cumhuriyeti biraz daha, yani tarihi bir soğuk gelmesi lazım orada kar yağması için ama gerçekten ciddi bir soğumayla karşı karşıya kaldık. Bu ısınma Pasifik Okyanusu'yla doğrudan bağlantılı. Doğu Pasifik Okyanusu'ndaki yağış toplulukları kutup girdabını etkiler. Eğer bu yağışlar tutarlı Batı Pasifik'ten Doğu Pasifik'e doğru yayılırsa kutup girdabı bölünmeye daha da açıktır. Pasifik Okyanusu'ndaki genel konveksiyonun durumuna bakınca, yani bu yağış kümeleri deniyor ona. Şu anda yine yer değiştirme adlı olayın gerçekleşme ihtimali Bölünmeye göre daha yüksek. Zaten bu kutup girdabında bölünme veya yer değiştirme olayları gerçekten çok karışık bir zeminde oturtulmuş. Bazıları kutup girdabındaki bölünmeyi sadece kutup girdabındaki rüzgarların eksiye dönmesiyle ortaya çıkabileceğini savunurken bazıları rüzgar değerlerini çok ciddiye almadan görüntüye bakar. Yani eğer kutupta gerçekten stratosfer, kuzey yarımküre stratosferinde iki merkeze bölündüyse bölündüğü söylenir. Rüzgarlar ciddiye alınmaz. Ben bu videoda kutup girdabında yer değiştirme olayında hem Mitchell ve arkadaşları hem Charlton ve Polvani'nin hem de Dünya Meteoroloji Örgütü'nün ani stratosfer ısınması adlı olayını birleştirdim ve üçünün de girdap yer değiştirmeye ısrarcı olduğunu söyleyebilirim. üç algoritma da bunu söylüyor. Tabi şu anki güncel veriler girdapta bir yer değiştirme olduğunu öngörse de bu veriler değişebilir, bölünmeye de yol açabilir. Hemen bu videoyu yükleyip yılbaşına girmeden bir makale yayınlayacağım. Bu makalede de teknik bilgiler yer alacaktır. İsteyen onu da okur. Evet, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.